O kadar öneriler sunuyorlar ki birbirine insanlar. Beş adımda şunu gidermenin yolu, üç adımda depresyondan çıkmanın yolu, altı adımda eski sevgiliyi döndürmenin yolu, yedi adımda birisini pişman etmenin yolu, sekiz adımda birisini peşine takmanın yolu gibi böyle saçma sapan, aslında bilimsel olmayan ama böyle bir popüler, e, popülaritesi olan ama insanların da çok üzerinde düşünmeden paylaştığı çok fazla psikolojik terim ve kavram var. Bence bunlar da insanların kafasını biraz karıştırmakta, e, bu kadar e, moda olmuş, bu kadar e, psikolojik terimin bilinçsizce e, sosyal medyada dolaşıma sokulmasının da kimseye çok faydası olduğuna inanmıyorum. Psikolojik kavramlar sosyal medyada niye bu kadar psikolojik terim dolaşıyor? Önce bu soruyu sormak lazım. Bu bir ihtiyaç mı acaba? Moda olmuş gibi herkes bilip bilmeden kavramın anlamını psikolojik terimlerle birbirine anlamadan giydirme çabası peşindeler. Herkes adeta uzman kesilmiş, teşhis koyuyor, yorum yapıyor, yol gösteriyor. Zaten başkalarına öğüt vermede bu toplumun üstüne yoktur biliyorsunuz. İnsanlar çok meraklıdır öğüt verme konusunda. Çünkü kimsenin farklı olmasını beklemezler. Öğüt vererek kendince tanıdık olanın içine sıkıştırmaya çalışırlar. Hatta o kadar ileri giderler ki başkalarının yaşamını kendinkine benzetirler. Çünkü kendi yaşamlarını referans olarak sunarlar. Kendi çözüm yöntemlerini başkalarına referans olarak sunarlar. Ben böyle yaptım, şuna gittim, böyle dersini verdim, onu böyle hallettim, sen de böyle yap. Sana bu öğütleri veren kişinin hayatına bir bak bakalım. Kişinin hayatı nereden nereye gelmiş? Kişi yaşamında nasıl güçlükler yaşamakta? Kendi hayatını mahvetmiş, sorunlarını büyütmüş, işin içinden çıkılmaz hale gelmiş. Bu stratejilerini sana satmaya çalışıyor, farkında mısınız? Ve bu stratejileri geri çevirmek önemli bir meziyettir. Ben mahvoldum, sen de mahvol diyor aslında. Güya tecrübelerini sana aktarıyor. Senin başkalarının tecrübelerine ihtiyacın yok. Kendi stratejilerini, kendi hatalarını sorgulamaya ihtiyacın var. Neleri yanlış yapmakta olduğunu görmeye ihtiyacın var ve bunları değiştirmek için de iradeni kullanmaya ihtiyacın var. Bir de toksik ilişki, toksik sevgili, toksik arkadaş, toksik teyze, toksik amca gibi laflar ortalıkta gırla gidiyor. Ne demek istediğini biliyor musunuz? Ne anlatmaya çalışıyor? Sorunun nedir? Öfken nedir? Hatalı olan kim? Ortalıkta toz duman, toksik ilişkide toksik ilişki. Sanki herkes toksikoloji dersini hazmetmiş gibi bir hal var zannedersiniz. Toksik sevgili dostlar zehir demek.
Toksikoloji de zehir bilimi demek. Peki toksik demeyip zehir desen ne olur? Aynı kelimeleri şimdi tekrar et. Bakalım bu kullandığın cümlelerde. Uymadı mı, havada mı kaldı? Toksik yerine zehir koyduğunda popüler görünmüyor ama anlam da havada kalıyor. Son zamanlarda bir de eril enerji, dişil enerji moda oldu. Sanki erkek ile dişiyi yeni keşfediyorlar. Bu gezegende yeni farkına varılmış bir şeyden haberdarlar gibi alim kesiliyorlar. Erkek enerjisi, dişi enerjisi neredeyse yaşam, neredeyse yaşamdaki sorunların tümünü bununla anlatacaklar, bununla açıklamaya çalışacaklar. Aslında sen ne biçim erkeksin, ne biçim kadınsın mı demek istiyorlar. Bunu toplum biliyor zaten. Bir de bu enerjileri dengelemeye varan girişimler var tabii. Sende eril enerji eksik, sende dişil enerji fazla. O yüzden e, bu kadar çok kırıtıyorsun falan filan bir sürü böyle laflar dolaşmakta. Sen aklını kullanmıyorsan, yaşamında uyguladığın stratejileri değiştirmiyorsan, adaptif işe yarar stratejileri kendi davranışlarına sokmuyorsan, o enerji ne yapsın, bu enerji ne yapsın sana? Nükleer santrali sana bağlasalar bile fayda etmez. Sorun enerji değil, aklını kullanma, duygunu dengeleme, geçmiş olumsuz yaşantılarından ortaya çıkan düşünme çarpıtmalarını düzeltme, zihinsel hataları tamir etme meselesidir. Öncelikle bunun farkına varınız. Kitapçılar empatiyi anlatan kitaplarla dolu. Bir dönem herkes empati diyordu. Empati diye diye kimsenin kimseyle ilgilenmediği, empatiyi bırak artık yüzüne bakmadığı bir zamana gelindi. Herkes yalnız, herkes kendisini anlaşılmamış hissediyor, kırılmış hissediyor, umutsuz ve hatta hatta öfkeli hissediyor. İletişimin gittikçe azaldığı, dijital ekrandan insanların birbirinin gerçek yüzlerine hayret ettiği çağda empati konuşmak çoktan demode oldu. Herkesin en iyi, herkesin en güzel, herkesin en üstün olmaya çalıştığı bir dünyada kimsenin empati yapmaya vakti kalmadı. Empati meselesi güzellik merkezlerinin, estetisyenlerin çöp tenekelerine çoktan atılmış durumdadır. Belirsizliğe tahammül etmek insanlar için hep zor olmuştur ve belirsizliklerden kaçma stratejisi ise acelece karar verme ve bir şeyleri değiştirme arzusuna yol açmıştır. Daha meselenin ne olduğunu anlamadan bir karar verilip bir yol seçilmiştir. Bu acelecilik bir süre sonra alınan kararın iflası sonuçlanana kadar kişi bunun farkına varmamakta ve üstünde bir daha düşünmemektedir.
Falcılar, büyücüler, medyumlar ve geleceği görme arzusu içindekiler bu durumdan beslenmektedirler. Hem de binlerce yıldır bu böyle sürüp gitmektedir. Belirsizliğe tahammül ise insan zihni tarafından geliştirilebilir, eğitilebilir bir durumdur. Birbirinin enerji yollayanlar, evrene enerji yollayanlar, gayipten enerji bekleyenlere bakılırsa doğaüstü yeteneklere sahip çok insan varmış gibi görünmektedir. Bu da çocuksu ve tüm güçlü olma isteğiyle açıklanabilecek bir durumdur. Anlam duygusunu yitirmiş, değerlerden kopmuş, duygularından habersiz hale gelmiş insanın bilinçsizle kullandığı moda psikolojik terimler durumlu tanımlamaktan, bu durumları açıklamaktan ziyade bir üstünlük kurma, bir şeylerden haberdar mesajından ileriye gitmemektedir maalesef. Bencilliğin ve bireyselciliğin pompalandığı günümüzde kişiler yaşadıkları her türlü rezilliği normalize etme peşindeler. Bana ne, ben böyleyim, ben böyle istiyorum, ben böyle bekliyorum, ben böyle hayat ediyorum, her neyse ben böyle yoldayım. İyi de sen yanlış yoldasın ve her türlü yanlışını normalize ederek başkalarına sunamazsın. Bunu gerçek gibi insanlara anlatamazsın. Geçmişinden kopuk yaşayan, kimliğini yıldan yıla değiştiren ve çağa uyarak modernleştiğini zanneden mutsuz insanlar topluluğu gittikçe çoğalmaktadır. Geleneksel tıp, geleneksel insan diye burun kıvırdıklarında olan istikrarlı duruş ve süreklilik çizgisi aslında ruhsal istikrar ve kimlik istikrarın devamı için önemlidir. Elbette hayatta değişim olmakta, fakat değişim her zaman iyi yönde olmamakta. Dejenere hayatlar, dejenere kimlikler, istikrarsız duruşlar beraberinde duygusal dengesizlikleri de getirmekte ve ruhsal uyumu bozmaktadır. Ruhsal uyum, ruhsal denge ise bir düzen ister, bir süreklilik ister, bir tutarlı yaşama biçimini gerektirmektedir. İşte tutarlı yaşam biçimine eşlik edecek en önemli meselelerden bir tanesi değerler, kestirilebilir tepkiler, kestirilebilir davranışlar ve gelecek konusundaki hedeflerine uygun davranışlar, sahip olduğu toplumun çerçevesine uygun davranışlar kişiyi daha uyumlu hale getirecek, ruh sağlığının da daha uyumlu olmasını sağlayacaktır.